Bakalım da onu konuşmayayım işte, hazırlık olsun koyalım.
Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Öyle yapma.
Hı.
Kamerayı böyle tutuyorum da iyi mi? Gülüp konuşabilirim biraz da o kadar da.
Kızı konuşayım mı?
Yok, müzik koyacağız.
Dur konuşayım.
Konuşma, müzik koyacağız.
Vallahi.
Ha ya da konuş, açılış.
Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hazırlanıyorum. Bugün nereye gidiyorum? Bir röportaja gidiyorum kızlar. Yani sayfaya e, röportaj vereceğim. E, çok sevdim Leyla'cığımı. Değil Leyla sayfasının adı. E, beni davet etti konuk olarak. Ben de tabii ki çok sevindim. Niye çok sevindim? Çünkü öyle güzel bir çekimli videom olacak diye sevindim.
Aynen.
Yani sallanmadan, yırtılmadan böyle beni çok güzel çekecekmiş. E, kameracım da çok güzel çekiyor tabii de. E, onların kameraları varmış kızlar, gerçek kameraları varmış.
Aynen.
E, ben de bu fırsatı kaçırır mıyım?
Ben de geliyorum röportaja.
Kaçırmam. Aynen, kameracı da bize kamera arkası e, yapacak. E, videoyu da Leyla'nın kanalından izlersiniz artık. Ben de bilmiyorum bana neler soracak. E, bakalım değil mi Sara? Sara heyecanlı mıyız?
Aynen. Evet.
Sara heyecanlı. Sara benden çok heyecanlı. Bilmiyorum, ben evde hiç heyecanlanmıyorum. Yani sizlerle tanıyorum zaten. Hepimiz içli dışlıyız. E, ama bakalım o kameraları, gerçek kameraları görünce <laughs> heyecan basacak mı Sara sence?
Evet. Aynı film seti gibi.
Aynen. Kızlar ne giyeceğimi şaşırdım. Viyana'dayım. Tabii ki bütün gardırobumı getirmedim.
Bu çok güzel aslında.
Ee, bunlar vardı. Şu şekil mi? Eşarbım bu şey bugün hiç hoşuma gitmiyor Sara.
Çok tatlı. Yo, güzel oldu. Hiç elleme, bozma.
Vallahi sabah ötülemedik de ama egal.
Bir de saat takarsın. Orada ışık mışık da <laughs> gözüküyorsa.
Gözükür mü?
Vahim ama yo, o kadar kırışık değil ki.
Kızlar ötüleyeceğim de Azat yatıyor o odada. Gidip de kaldıramam. Çünkü Azat'ı götürmeyeceğim. Simiş bakacak. O yüzden ötülemeden örtüyorum ama şimdi laf ederler mi ki?
Güzel. Yo, güzel ki.
Ederseniz edin, bir şey olmaz vallahi, ben alıştım.
Rümeysa'ya da göster.
He, Rümeysam da baksın da dur şöyle. Şuraya da garanti alalım.
Bence kırışık durmuyor.
He. Hı.
Normal eşarbında.
Daha saatim falan gelecek, parfümümüzü de sıkalım.
Ha dur, ona özel bir şey yapacaktık da burada da burada da çek, sonra yaparız.
Ne yapacağız? Ha, parfüm sıkacağım kızlar ilk defa çünkü normalde kullanmıyorum. Ama şöyle yapayım bari. Ee, heh, bu kadar kafi.
<laughs> Niye?
Çünkü kokmasın, migrenim mi kabarsın sonra çekim yerinde.
Ha,
<laughs> Değil mi? Bu da ismini de sormuşlardı. Sara bunun adını hatırlıyor musun?
hiç bilmiyorum.
Mülla'dan almışlar bana. Langui mi, Langui mi mi? Bilmiyorum işte, şöyle açık renk olanı, pembeli.
Çok güzel. Hafif.
Adını valla pakete bakmam lazım. Ee, takipçimin biri yazmıştı, Narin hangi parfüm. Sara güzel mi eşarbım?
Vallahi güzel. Ben çok beğendim.
Bak eğer beni kandırıyorsan şunu buraya bir şey takayım da bu durmadan zıp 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 kaymasın.
Yo vallahi çok beğendim. Şimdi çekimde iki saat eşarpla oynama ya.
Yok ben oynamam. Kayarsa da yazmamı mı götürsem ne yapsam?
He?
Yok yok, böyle güzel.
Baktım ki olmuyor, yazmayı örtüveririm.
Böyle güzel asil duruyor böyle.
Böyle asil mi durayım? Heh, tamam. Bitmiştir. Makyajımda bir şey yok zaten. Her zaman biliyorsunuz, aha azıcık kirpik yapıyorum. Biraz da ruj sürdüm. Oruç ayındayız ama tabii namaz kılarken e, rujlu falan kılmıyoruz ama. Bu şekil çekmeden bu gıdıkım çok mu çıktı Sara?
Yok kız anne sen niye bugün bu kadar taktın? Vallahi çok güzel.
Kız siz dediniz ki o kamera H D üç ya dediniz, senin bütün kusurlarını gösterir ya dediniz.
Bir de diyor heyecanlan.
Ondan biraz triplere girdim.
Güzel.
Benim bu kameram benim her şeyimi göstermiyor mu ya?
Güzel.
Gösteriyor.
Güzel vallahi.
He. E o zaman gidelim takım akılarımıza ama tek sorun ne?
Aksesuar.
Ayakkabı giyemeyeceğim, terlikle gideceğim. Çünkü ayağım daha iyileşmedi. E ne yapayım Saracığım? E, ayağımı da derim ki bir zahmet Leyla'cığım ayağını çekme.
Çekmiyor ki zaten.
Değil mi? Çekmez ben o kadar da.
Oturuyorsunuz.
He oturayım. Tamam bittik Sara. Hadi sen de giyin çıkalım. Evet şimdi şeye doğru gidiyoruz, Leyla'ya doğru. Şu kilise ilgimi çekti. E, güzel bir yapısı var. Onu dedim size çekeyim göstereyim. Burası Viyana işte değil mi Akif? Her yer bu tür yapılardan var Akif.
Hmm.
Burada çok. Biz bir hani
Yapılar çok güzel de zavallı boş.
işte koronadan dolayı her yer kapalı. Hiçbir şey yok. Maalesef inşallah en kısa zamanda geçer de insanlar normal hayatlarına dönerler. Bakalım bakalım.
Ne röportajı?
Canla konuşuyor. Evet gidiyoruz yavaş yavaş.
Ee, ünlü artık.
Şeye göre. Ha Sara outfitimi göstermedik.
Aynen gel göster.
Ama bu bu gerçek röportaj biliyor musun?
Bak.
Sen hani bir araba aldın diye götürdü röportaj yaptın diye sana koymamışlar ya.
Çok güzel olmuşsun. Çok tatlı evet.
Güzel oldu değil mi? Evet. Ben de beğendim. Bakalım. Rümey, bu arada ayakkabı giyemem demiştim ya Sara.
Ne ya? Öyle mi zaten?
Rümeysa'nın kırk numara ayakkabısını <laughs> giydim. Çünkü ayağım değmesin diye kızlar.
Evet evet.
Aynen. Normalde annen ayağı küçük. Ne? otuz sekiz mi?
E, normalde otuz sekiz giyiyorum da e, yara olduğu için terlikle de gelmeyeyim, ayıp
Anne de konuyor ya.
Aynen.
olur. Değil mi kız?
Aynen.
Kamera açın.
Ee, aynen.
Hadi bakalım orada görüşürüz.
Şöyle etraf. Bir de şu arkada pazar vardı değil mi?
Aynen aynen. Aynen aynen.
Gördük.
Evet sonra pazara yetişirsek inşallah pazara da gideriz.
Tamam tamam.
Kaçırır mıymış pazarı?
Ee, daha yeni gidiyor.
E kapanmaz.
Çantan da elbisene uyuyor.
He bu da Rümeysa'nın çantası bu arada.
Çok güzel olmuş.
Aha.
Çok güzel biri.
Sara bana ait hiçbir şey yok fark ettim de.
<laughs>
<laughs> Yo elbiseler benim. Bir de eşarp.
Aynen.
Ee, artık bir menajerim var.
Pazar orada değil mi?
Pazar görünmüyor değil mi? Ama azıcık göster.
Şöyle.
Sonra gelip bakarız. Kızlar geldik işte. Şimdi e, sohbet sandalyesi mi diyeyim artık? Ne diyeyim?
<laughs> Oraya oturdum bakalım. E, kameraları da bakın gösterdi mi Sara, orijinal onlar ki bizim gibi telefon değil, böyle ışıkları neyin var?
Aynen.
Kız bu hali bütün yüzümün lekelerinden göstermesin.
Çok güzelsin vallahi.
<laughs> Sara evde de diyorum, Sara diyorum onlarınki ışıklı bütün hatlar çıkar ortaya.
<laughs>
Neyse ki güzel şeyler yapıyor aslında, hani farklı bir şey yapıyor.
Evet.
Teşekkür.
Sara e, bizim kamera Frau. Kameracı.
Kameracımız Sara Hanım.
Evet.
Komin kameracı. <laughs> Hiç güzel bir şey değil başka evde. İn çık in çık. Ama eğlenceli oluyor. Ne bileyim yani mutlu oluyorum. Yani hoşuma gidiyor. Aslında bunları sürekli videolarda durum anlatamam. Rabbim kimseye yaşatmasın. Artık zaten benim diyetler bu hale getirdi. Yani kullanmadığım gerçek zayıflama ürünü kalmadı yeryüzünden. Ben normalde zayıf bir insandım.
Evet sen şey dedin bize, midene kelepçe mi takmak istiyorsun sen bir şey mi?
Yok kestirip atacağım. Ne kelepçesi?
Wow.
<laughs>
<laughs> Koparıp.
Gideceğim liposuction mı ne onu yapacağım.
Liposuction he.
Aynen, ondan sonra da yağları kestirip atak, başka çözüm yok. Ne diyet kurtarır ki bu
Wow.
İnşallah
yaştan sonra ben ne diyet ömrüm.
Ama onu yaptıktan sonra
kolay kolay şey değil.
Sadece göbeğime kız yani diyorlar ki değişirse kız benim insanlığımı ruhumu kestirip atmıyorum. Yağlar gidecek sadece.
yani yok yok bir şey olmaz, yaptır bir şey olmaz.
<laughs> Yani o kadar da gitsin değil mi? Azıcık ne olacak sanki.
Bak onu diyorum işte, insan var ya ben de diyet yapamıyorum. Hani ıspanak aldım, ondan sonra maydanozunu, elmasını.
Aynen. Leyla size diyet tarifi veriyor kızlar. Çok iyi kilo verdiriyormuş Leyla'cığım. <laughs> Kamera sonrası.
Önce ıspanağı alıyorsunuz. Ee, ne, ne koydun içine? Salatalık, maydanoz, e, elma yapıyorsun bir gün böyle. Tamam mı? Blender'a veriyorsun. Bir gün içiyorsun. Ertesi gün de geri kalan ıspanakla börek yapıyorsun. <laughs>
Evet, bol tereyağlı fırına böreği sürmüş. Hep bir tepside kendisi oturmuş yemiş.
Vallahi yani diyet miyet yok bende.
E, yok olmasın da kızlar, diyetlerle sağlığınızı daha da bozmayın. Dediğimiz gibi her şeyi yiyorsunuz ama az yiyorsunuz. Ben de az yiyorum ama bana yarıyor.
Evet bana da yarıyor. Belli bir yaştan sonra gitmiyor Nare. Ne yaparsan yap gitmiyor.
Gitmiyor. Vallahi gitmiyor çünkü yaş ilerledikçe onları vermek çok zor.
Yani.
Maalesef yapacak.
Gider de istek istek çok önemli.
Mutlu olalım, sağlığımız yerinde olsun.
İstedim mi olur.
Allah korusun yani kupkuru olup da hasta yataklarda düşeceksem hiç olmayayım, şişko kalayım daha iyi, ben ne yapayım başka?
Tabii canım. Hayır. Yani gözüm ne görüyorsa onu yemek isterim yani.
Yani insan her şeyi insan her şeyi yemeli ama az az yemeli.
Ben de hay, o yüzden e, az bana diyorlar ki işte işte mide ameliyatı ol, biz olduk çok iyi.
Zamanında yemeli.
Ben dedim ben dünyanın en kötülüğü onu kendime yapamam çünkü ben tatmayı çok seven biriyim. Hani her şeyi tıka basa yemiyorum ama her şeyin tadına bakmaya bayılıyorum.
Hı hı.
Bir tava olacak masada.
Benim
Bir bandıracağım bir şeyim olmalı.
Ha, değil mi?
Das ist mein Frühstück. Hani o yağ, peynir istediğiniz kadar çeşit yapın. Değil mi Akif? İlla bizde tava vardır ortada yani.
Ben de öyle.
Das muss.
Ben kahvaltıyı nasıl seviyorum biliyor musun? Böyle biberini kızartacaksın.
He ya.
Bol sarımsak, domates.
Her şey valla öyle yiyoruz biz de.
O ekmeği batıra bak. Bir de Ramazan ayında ne konuşuyoruz? <laughs>
E, Ramazan'dan sonra yapın yani, bunu sahurda yapın yiyin.
Tabii evet. Ha, sahurda mutlaka bunu yapın.
<laughs> Aynen.
Ekmeğinizi batırıp batırıp yiyin.
Çünkü Rabbim o kadar e, güzel şeyler yaratmış ki, o kadar çeşitler var ki yani Biz nankörlük edip hiçbir şey tatmamak, onları sevmemek bizim haddimize değil.
Tabii canım yani.
Dediğimiz gibi her şeyi dozunda yiyeceksiniz, dozunda tadın. Ama tadın. Gerçekten çok farklı değişik tatlar da göreceksiniz yani. Ben öyleyim.
Her ben de.
Mesela her diyorlar ki Çin yemeği ya da Hindistan yemeği. Ben çok tadı hoşuma gidiyor.
Olur mu canım?
Çok güzel yemekler yapıyorlar.
Tabii canım.
O renkli renkli baharatlarıyla.
O köreli möreli.
Aynen. Ben de çok kullanırım.
<laughs>
Hani köri, zencefil olsun, sarı kök olsun, kurkuma Türkçesi herhalde.
Ya. Ha, he.
Bu tür baharatları zaten hiç eksik etmiyorum.
Bir de kurkuma çok iyi biliyor musun?
O hafızaya da iyi.
Ya.
Belki ondan zekiyim kız, çok korkmayın.
Bence de.
<laughs> Şaka diyorum, zekilik nerede?
<laughs> Yo yo.
Ama gerçek sağlıklıymış. O, o kurkumayı mesela Alzheimer hastalarına verirlermiş.
Hı hı.
Her görmüşler ki daha çok e, hafızaların yerine geldiğini ispatlanmış yani bunlar.
Evet. Bir de cilt hastalıklarına iyi geliyor.
Her şeye, Rabbim her şeye.
Bir de vücudundaki ödemi atmaya Ha?
Yoksa neden, niye olsun ki değil mi sağlığımıza? Zaten bütün ilaçlar, bütün medikamentler, her şey otlardan yapılmış yani.
Tabii canım yani. Ya. Ama niye mesela insanlara demiyorlar ki bunu kullanın diye?
Hmm.
Çünkü ilaçlarda e, şey kazanıyor. Para kazanıyorlar o yüzden.
Para kazanıyor, devletler para kazanıyor.
Tabii.
Der mi sana? Oysa kendisi gidip ondan yapıyor ama kemikal üretiyor.
Ya.
E, para kazanıyor. Bizler de kandırıyorlar. Ondan sonra ya yatalak oluyor ya hastalık kapıyoruz işte.
O yüzden ne diyoruz?
Aynen.
Sağlıklı beslenin. Beslenin ama yani.
Bol bol ot yiyin.
<laughs> Bol bol.
Bol bol baharat tüketin. Sağlığınızı daha iyi koruyun. Değil mi?
Evet.
Et yiyin, et, et.
E hadi bu videoyu da burada kapatalım Rümeysa Saracığım bu şekilde değil mi?
Aynen.
Dışarıda az bir şey size pazarı şöyle bir gezdiririm varsa. Ondan sonra da eve gideriz Akif'ciğim.
Evet.
Aynen.
Evet, bir videonun daha da sonuna geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyoruz. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Abone olmayanlar da lütfen bir zahmet abone olun. Bakıyorsunuz abone olmuyorsunuz. Lütfen yani olmuyor böyle kızlar. Kardeşler öyle dediğim bazen de küsüyorlar erkekler çok izliyor ya.
Ha aynen ya. Hep diyorsun ya kızlar kızlar diyorsun.
<laughs> Diyor ki abla biz de izliyoruz ya niye?
Erkekler ne diyor hani
Diyorum ki valla kardeşim üstüne alınma ben sana demiyorum.
benim için de büyük kız. <laughs> Kardeşsin de senin.
<laughs> Aynen.
Sen de benim kardeşimsin.
Aynen. E hadi bakalım bay bay ediyoruz.
<laughs>
Şöyle, e, pazar var burada. Şöyle bir pazarı gösterip çıkalım Akif arabaya kadar. İşte baharatçı var aslında tüm pazarı dolaşırdık da zaman yok.
Dur abi bir şey alacaksan alalım.
Yok sen bir şey alacak mısın?
Yok ben bir şey almayacağım.
Ben de çerezci.
Öbür meyve yerine gitmiyoruz mu meyve pazarı?
Meyvelere bakalım gel. Aa, Akif senin çekirdeklerinden de varmış.
Var mı? Dur lan dur.
Aa, şu değil mi? Mavi paket alıyorduk.
He bunlar valla.
O mu değil miydi?
Omega he.
Allah. <laughs> Çekirdekçi amca. Halle. Var mı ya bozuk para? Kart olmaz.
Tamam mı? Azat bir şey yer mi?
No, Azat. Hep şeker var.
Yok canım.
Ha, yumurta var. Pazar işte Viyana'nın da bu güzelliği var değil mi kızlar? Meyve yerine mi geçelim? Ama bankomatla olmaz ki herhalde Sara. Neyse. Enişte gelir bizi görür burada karşıdan.
Neyse Akif'e kitleriz biz de hesabı. <laughs> He Sara?
Aynı euro. Bir de aynı euro. Ne?
Aşı salatalık mı?
Bekle diyor ya.
Ha dur gelin. Aa, bak şu salatalıklar güzel. Kızlar ha şu salatalıklar çok güzel. Akif biraz salatalık alakla eve.
Ee,
Şunlar çok güzel. Şu incecikler. Ara.
bende para var.
Var mı?
Ee?
Hadi biraz alalım.
Aynen onu çiftçi. Aynen onu çiftçi bu da.
Aa, bu niye açılmıyor?
Yani bir sarma sarma.
Kızlar şu salatalıklardan alalım taze.
Bu da Türk işi.
Çok güzel değil mi Sara? Oo. Azat da seviyor. Şunlar da çok lezzetliydi akşam.
Şey,
Ee, ich, kosten die alle gleich oder?
evet kanaki yemek için incelerin inceler seven değil mi?
Ha, okey. Evet, incecikler. Ha, şöyle ince.
Bak bunlar bak.
Ha, onlar da çok tatlı.
Bak bak.
Ha, kıt kıt.
Taptaze.
Aynen.
Al bunlar doldu götür.
Çok götüreyim vallahi şunlardan.
Çok çok şey bu. Yani bunları kendin al sen al.
<laughs> Çok güzeller evet.
Çok güzel olur. Getir.
Keşke bizim orada da olsa. Ver biraz sen onlardan.
Evet, çanta bana ver.
Tamam ya bu kadar yeter.
Yeter mi?
Tabaklara bak. Azat mı?
Beş liralık olsun mu beş liralık?
Beş euroluk çok olur çok.
Evet.
Dört lira.
Ama az kaldı.
E hadi ver o zaman ver.
Biraz.